İsyana dökülüyor işte her cümlem. El vermiyor yüreğim. Ne zulümlere, ne zalimlere, ne susanlara. Bürünemiyorum başka başka renklere. Hep insan renginde kalıyor yüreğim. Hikayelerini bilsem de, bilmesem de hep aynı renk. Bir çocuk çığlığında, bir insan feryadında kapatamıyorum ne gözlerimi, ne kulaklarımı. İsyan ediyor işte insan renginde yüreğim. Sessiz bir çığlık, kor bir ateş, susmak bilmez bir ağıt. Ölümün gölgesinde büyüyen çocuklar, sefalete mahkum olmuş babalar, gökyüzünü yararcasına bir anne ağıdı. Hangi coğrafya, hangi renk, hangi tende ne fark eder? Hikayelerini bilsem de, bilmesem de. Susmuyor insan renginde yüreğim. İçi titremeli, gözleri dolmalı, yüreği yanmalı. Kusurlar içinde doğmuş olsa da insan. Zalimlere, zulümlere, ölümlere karşı. İsyan etmeli yüreği bir insan renginde. Recep Yıldırım.